Ardından Hüseyin Boran işlerinin yoğunluğundan dolayı dernek başkanlık görevini yürütemeyeceğini, çünkü hem ticari olarak kendi esnaf olarak işleri söz konusuydu, hem de İl Genel Meclis üyeliğinde biliyorsunuz bölgemizdeki yatırımlarla ilgili Amasra'daki köylerle özellikle özel idareye bağlı olan bölgelerdeki yatırımlarla ilgili yoğun bir çalışma ve tempo içerisinde. Hal böyle olunca kendisi görevden affını istedi ve yönetimde yer alan Melih Saylam'a başkanlığı devretti. Melih Saylam da Amasra Kültür ve Turizm Derneği'nin olağanüstü kongreye götürdü. Dün Pierre Watt Cafe'de 43 kişinin katılımıyla 58 tane üyesi var derneğin şu anda. Bu 58 üyeden 43 tane dernek üyesinin katılımıyla dün Pierre Watt Cafe'de olağanüstü genel kurul yapıldı ve orada 5 kişilik yönetim belirlendi ve kısa süre içerisinde, belki bir 15 gün süre içerisinde genel kurula tekrar gidilecek. Bazı değişiklikler söz konusu olacak. Dün yapılan genel kurul, olağanüstü genel kurulla ilgili ben sizi görüntülerle baş başa bırakacağım ve ardından tekrar burada birlikte olacağız sevgili izleyenler.
Herkese günaydınlar. Adım Melih Saylam. Amasralıyım. Doğma büyüme esnafım. Ağlayan Ağaçlar Bahçesi işletmecisiyim. Yıllardan beri, çocukluğumdan beri turizm içinde yer almaktayım. Olağanüstü olarak Amasra Kültür ve Turizm Derneği'nin seçimine beraber burada katıldık. Ben de yıllardan beri bu Turizm Derneği'nin üyesiyim. Yönetimde yer aldım. Hep beraber tekrar aday oldum ve Amasya için elimden geldiği kadar ve sizlerle beraber ekibim olarak Amasya için, geleceği için, turizm 12K'ya yaymak için elimizden geleni yapmak istiyoruz. En büyük destekçim sizlersiniz. Ne yapmamız gerekiyorsa, Amasya için ne yapılacaksa hep beraber yapalım. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İçin hepinize teşekkür ederiz. Amasra Turizm Derneği'nin kurucu üyelerinden olmakla beraber zaman içerisinde bir takım olumsuzluklar nedeniyle istifa ettim. Bugün Melih kardeşimizin daveti üzerine biraz katkıda bulunmak amacıyla aranıza tekrar döndük. Gündemimiz tek kalemden oluşuyor. Seçim içerikli. Yalnız bundan önce de bir saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı söylememiz gerekiyor. Saygı duruşu için bir dakika.
Al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çat.
Seçimin açık oyla veya gizli oyla yapılması konusunda görüş belirtmek isteyen var mı? Zaten tek aday olduğuna göre, tek yönetim olduğuna göre açık oylanmasını ben oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Evet, oylamayı açık oy. Yazalım. Başkan Melih var.
Abi divan katipleri tutanak tutar.
Melih arkadaşımızdan başka? Yok. Yönetim kurulu 2, 4, 6 kişi.
Evet. 6 benimle beraber 7. Şimdi bizde şu anda 5 kişi var.
Bizim yer bitti. Bas sen devam et.
Son böyle Süleyman Keskin diye. Zaten belli bir iş çıkartacağız. Seçimden sonra bunları düzenleyelim.
Yönetim kurulu Serdar Dereli, Selman Ceylan, Sercan Bayrak, Can Sayın, Mete Ayyıldız, Ali Erişmiş olarak divanımıza müracaat etmiş oluyorlar.
Başka katılmak
Evet sevgili izleyenler, gördünüz dünkü genel kurulla ilgili genel kurulun görüntülerini sizlere yayınladım. Ben bu arada hemen yeni bir konumuzla ilgili görüntüleri şu anda hazırlıyorum.
Adım Metin Saylan.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz geçtiğimiz
Dumansız Şehir Projesi kapsamında.
günlerde Bartın'da Türkiye Veteranlar Federasyonu tarafından, özellikle Türkiye Veteranlar Futbol Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Savaş Buyurman, biliyorsunuz Bartın'ın değerlerinden birisi ve Türkiye Veteranlar Futbol Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcısı görevini yürütüyor. Bartın'da gerçekten çok güzel bir etkinlik yapıldı. Gagavuz Veteranlar Futbol takımıyla şampiyona maçı Bartın'da yapıldı. Özellikle Dumansız Türkiye, Dumansız Şehir sloganıyla yapılan bir çalışmaydı.
Ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bartın'ın bağrından çıkmış bir kişi, Savaş Buyurman, Türkiye'de Futbol Federasyonu'nun, özellikle Veteranlar Futbol Federasyonu'nun Genel Başkan Yardımcılığına kadar yükselmesi ve Türkiye'deki turnuvalara imza atmış olması ilimiz adına, hepimiz adına gurur verici bir tablo. Gerçi şehir stadında yapılan müsabakalarda Savaş Buyurman o kadar fazla ön plana çıkmadı ama bu etkinliklerin, bu müsabakaların esasındaki baş mimarı da Savaş Buyurman'dı. Ben kendisini burada tebrik ediyorum, kutluyorum. Aslında bugün bu canlı yayında Savaş Buyurman da benimle birlikte olacaktı. Hatta uzaktan bağlantı yapacaktık kendisiyle. İşlerinin yoğunluğundan dolayı bugün Bartın'a gelemeyeceğini ve kendisiyle uzaktan bir bağlantı yapıp yapamayacağımı sordu ama herhalde bir misafir durumu söz konusu. Dışarıdan bir misafirlerin olduğu bilgisini aldım. Bugünkü yayına kendisi canlı olarak iştirak edecekti ama maalesef biz şu anda sadece burada benim sunumumla dünya medyasında, özellikle Gagavuz'da, Gagavuz'un televizyon kanallarında yer alan görüntülerle ben size burada bir kısa bir anatomiyi çıkaracağım. Dış basının gözünde Bartın'da düzenlenen Türkiye ve uluslararası hatta Veteranlar Futbol Şampiyonası'nın final maçında Türkiye karması, Veteranlar Türkiye karması birinci oldu biliyorsunuz. O etkinlikten bazı enstantaneleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ondan sonra tekrar birlikte olacağız sevgili izleyenler.
Plansız Şehir Projesi kapsamında Bartın'da anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Türkiye Masterlar ve Veteranlar Futbol Ligi Milli Karma Takımı'yla Moldova'nın Gagauzya Milli Karma Takımı Bartın Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geldi. Normal süresi 1-1 biten maçın galibini penaltılar belirledi. Penaltılarda 4-2 üstünlük sağlayan TMVFL Milli Karma, toplamda 5-3'lük skorla kupayı müzesine götürdü. Maça Bartın Valisi Doktor Nurtaç Arslan, Belediye Başkanı Muhammed Rıza Yalçınkaya, milletvekilleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tribünler Türkiye tezahüratlarıyla 90 dakika boyunca takımlarına destek verdi. Etkinlikte 110 çocuğa forma dağıtıldı. Protokol takımlarının gösteri maçı da dostluk içinde geçti. Projeye öncülük eden Doktor Yakup Arslan, tütün bağımlılığının dünyada her yıl 9 milyon kişinin hayatına mal olduğunu belirterek gençler için farkındalık oluşturmayı amaçladıklarını söyledi. Etkinlik, dostluk mesajları ve kupa töreniyle sona erdi.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Başkanımıza, vekillerimize, bütün Gagavuzya'da yaşayan kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsine sağlık, sıhhat, huzurlar diliyoruz. Selamlarımızı götürürseniz çok mutlu oluruz. Onları da Bartın'ımıza bekliyoruz.
Teşekkürler.
Gagauzya.
İnşallah geliriz.
Gagauziyada, bütün Gagauziyadan teşekkürlär. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a geldi Komrat'a, Gagauziya tutêr aklında, Gagauziya onun için dua eder, Gagauziya duyêr her zaman, ani var büük arkası Gagauziya. Küçük Gagauziyanın var bir büük, geniş arkası, ani biz dä teşekkür ederiz bütün Gagauziyadan.
İlk penaltıyı yine kurtardı. Evet. Milli Karma. Gagavuzya'nın ikinci penaltısı da üst direkten döndü. Ve gol. Evet, Gagauzya üçüncü atışını sayıya çevirdi.
Üçüncü penaltılar sonunda Türkiye 3-1 penaltılarda önde. Evet ve dördüncü penaltılar sonunda TMVFL Milli Karma Gagauzya Milli Karması'nı penaltılarda 4-2, normal maçın sonucu 1-1 bitmişti zaten. Penaltılarda 4-2 ile geçti.
Plaketi veriliyor. Kocaman alkışlar Gagauzya takımına. Kupa. İkincilik kupası. Kupamızda pozumuzu verelim. Sayın Milletvekilim, bu güzel pozun içinde olmanız lazım. Milletvekilimizin yanına geçerseniz. Bir dakika arkadaşlar. Sayın Kenan Başkan, orada olmanız lazım. Sevgili arkadaşlar, müdürüm, Sayın Valim, buyurun. Sizleri o yüzden beklettik. Gagavuzya'nın kupası. Takımlarımız ayrılmasın. Hep beraber aile fotoğrafımız olacak. Hadi bakalım. Değerli dostlar, bugünkü bu güzel programımız burada sona eriyor. Gagavuzya'dan gelen kardeşlere ayağınıza sağlık diyoruz. Şampiyon milli takımımıza helal olsun diyoruz. Savaş Buyurman, Murat Hoca, Kenan Gürsu, hepinize teşekkür ediyoruz. Alkışlarla bir dahaki organizasyonda görüşmek üzere. İyi akşamlar hepinize.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Yakup Arslan, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Yine Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi Sigara Bırakma Polikliniğinde çalışıyorum. Bugün sadece Türkiye'mizin değil dünyanın göz bebeği Bartın'dayız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Çeşmi Cihan Buraola dediği Amasra'yı barındıran Bartın'dayız ve dünyayı ilgilendiren bir sorunun çözümü için buradayız. Farkındalık oluşturması için buradayız. Hepimizin bildiği üzere tüm dünyadaki en önemli sağlık sorunu maalesef tütün bağımlılığı. 1.3 milyardan fazla insanın günlük tütün kullandığı bir ortamda yıllık 9 milyona yakın insanın hayatını kaybettiği bir sorundan bahsediyoruz ki adeta bir pandemi, adı konmamış bir pandemi. Hepimiz biliyoruz Covid sürecinde 2,5 yılda 7 milyon insan vefat etti ama yıllık 9 milyon tütüne bağlı vefat olmakta. Bu çok önemli bir konu. Ülkemizde bu konuda çok önemli çalışmalar var. Bunlardan birisi Dumansız Türkiye ve Dumansız Şehir konseptiyle başlayarak Bartın'ın da dumansız şehir olması konusunda yapılan bu faaliyette için buradayız. İnşallah yapılan bu faaliyetle sadece bugünümüz değil, geleceğimizin de kurtarılması, geleceğimizin de sağlıklı bir şekilde olması için güzel sonuçlar olacaktır. Çünkü gençlerimiz çok büyük risk altında. Sadece klasik tütün ürünleri değil, yeni tütün ürünleri dediğimiz ürünlerin maalesef Gençler arasında çok yaygın olduğunu görüyoruz ve erken dönemde başlayan bağımlılıklar maalesef ileri dönemlerde büyük sorunların olmasına yol açmakta. Sadece akciğer kanseri, KOAH değil, kalp krizlerine de yol açıyor ve bu bir toplum sağlığı problemi. İçen sadece içen insanı değil, toplumu etkilemekte, yetiştirildiği toprakları zehirliyor, açlığa da yol açmakta ve içilmeyle birlikte ortaya çıkan toksik maddeler atmosferi etkilemekte, iklim değişikliğine yol açmakta. Dolayısıyla birey, toplum ve gezegenimin sağlığı açısından şu anki en önemli sağlık sorunu olan tütün kullanımı konusunda, bununla mücadele konusunda bir farkındalık faaliyeti, buna vesile olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak Dumansız Kampüs konseptiyle öğrencilerimize dumansız kampüs ve sağlıklı hayatın gerekliliğini vurgulamaya çalışıyoruz. Yine Dumansız Şehirler ve Dumansız Türkiye ile birlikte inşallah bu mücadele ilerleyen dönemlerde hem birey hem toplum hem de gezegenimizin sağlığına katkı sağlayacaktır. Sağlıksız, dumansız günler ve sağlıklı günler dileğiyle teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili izleyenler, gördünüz, Profesör Doktor Yakup Aslan, Bartın Valisi Sayın Nurtaç Arslan'ın eşi. Aslında bu Dumansız Türkiye, Dumansız Şehir projesinin baş mimarlarından bir tanesi kendisi. Kendisine de böyle bir projeye imza attığı için özellikle teşekkür ediyoruz. Ayrıca World Türk haricinde Gagavuz'da, Gagavuz'un kendi ulusal basınında bu görüntüler farklı farklı görüntülerle yer aldı. Ben şimdi burada bir görüntümüz daha var. O görüntümüzü de sizlerle paylaşacağım. Bartın'da Bartın Belediye Başkanı Sayın Rıza Yalçınkaya'ya ilk başta Veteranlar Futbol Federasyonu'nun ziyareti olmuştu. Ve ulusal mecrada, Gagavuz medyasında, Gagavuz dilinde buradaki bu şampiyonanın nasıl yansıdığını sizlere göstermek istiyorum. O görüntüleri şimdi sizlere sunacağım. O görüntülerden sonra tekrar burada birlikte olacağız sevgili izleyenler.
В ходе пребывания делегации из Гагаузии в Турции прошли встречи с представителями власти города Бартын, также со спортивным сообществом. Как отмечает заместитель начальника управления молодёжи и спорта Павел Тулба, приём был тёплым, а футбольный матч в рамках визита прошёл на высоком дружественном уровне. Перед игрой представители обеих сторон обменялись друг другом памятными подарками и тёплыми словами, а также прозвучали гимны Турции и Гагаузии.
Эта поездка случилась благодаря также Федерации футбола Турции среди ветеранов. У них есть такая федерация. В этой федерации очень много клубов. Только представьте себе, значит, Федерация ветеранов и мастеров по футболу включает в себя более 450 клубов футбольных. Они проводят свой чемпионат среди ветеранов мастеров. Эти 450 клубов по всей стране, они распределены по зонам, по лигам. И это проводится чемпионат.
Спортивное событие привлекло внимание любителей спорта из разных уголков Турции, а также официальных лиц. На открытие матча прибыли губернатор провинции Бартын Нуртач Аслан и депутат парламента Турции Юсуф Алдатмаз.
Merhaba, ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekili Bartın.
Мы были рады принять в Бартыне команду ветеранов футбола Гагаузии. Большое спасибо всем вам. Передаю привет от Бартына Гагаузии. Да благословит вас Бог.
Gagauzya'ya selamlar. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Спортсмены из Гагаузии обратились со словами благодарности к властям автономии за помощь в организации поездки, а также турецкой стороне. И отметили, что матч прошёл на высоком профессиональном уровне.
Был ответный матч сборной ветеранов Гагаузии против ветеранов сборной Турции. Матч просто был на высоте, очень ожесточённая борьба. Ребята не просто боролись за каждый сантиметр, достойно представили на ничью, но по пенальти уже удача немножко подвела. Но спасибо огромное нашим друзьям за то, что пригласили, на таком высоком уровне сделали прекрасный матч. Очень гостеприимно нас встретили. Дай Бог им здоровья, благополучия, чтобы в дальнейшем мы вот так чаще встречались и продвигали спорт, потому что только в спорте наше здоровье, дружба на века.
Спасибо принимающей стороне за такой тёплый приём. Хотелось бы почаще, чтобы проводились такие игры.
В первом тайме гагаузские спортсмены открыли счёт матча, забив гол в ворота соперника. Обе команды старались взять игру в свои руки и забить друг другу голы. Однако это удалось лишь гостям поля. Первый тайм матча завершился со счётом 1-0 в пользу Гагаузии. Турецкие футболисты сравняли счёт во втором тайме. Упорная игра завершилась ничьей 1-1. Однако по предложению судейского корпуса была проведена символическая серия пенальти. Матч прошёл в яркой атмосфере на стадионе, был живым и захватывающим, по качеству напоминал профессиональный матч, отметили хозяева поля и представители Гагаузии.
Ребята провели выдающийся матч, выдающийся по скорости, по интенсивности, по футбольному интеллекту. Матч очень понравился зрителям, матч очень понравился турецкой стороне. Мы прямо остановились. Турецкая сторона, наши друзья предложили продолжить эту практику. Мы имеем много спортсменов, выдающихся, которые выступают за сборную Молдову. Но тут Сборная Гагаузии по футболу, даже среди ветеранов. Это событие, которое, мне кажется, нам ещё предстоит оценить.
В рамках матча участники обменялись тёплыми словами, воспоминаниями и символическими подарками. Зинаида Канцер, Алексей Герчи, ГРТ Новости.
Evet, sevgili izleyenler, böyle bir organizasyonu Bartın'da gerçekleştirilmesinde katkısı olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Burada özellikle Türkiye Masterlar Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Sayın Genel Başkan'a ve Başkan Yardımcısına da çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Savaş Buyurman, bu organizasyonun Bartın'da gerçekleşmesinde çok büyük katkısı var. Çünkü bu organizasyon Bartın'da olmayacaktı. Savaş Buyurman'ın şahsi girişimleri sonucunda bu organizasyonun Bartın'da yapılmasına karar kılındı ve Bartın'da güzel bir etkinlik oldu. Ve önümüzdeki günlerde daha farklı organizasyonlarla Bartın'ımızın ismi ulusal mecralarda daha geniş kitlelerin duymasını sağlayacak. Bunun katkısı çok fazla sevgili izleyenler. Amasra'yı belki birçok kişi biliyor ama ulusal mecralarda Bartın'ın, Türkiye'nin ve ilimizin isminin duyulması, bu tür etkinliklerle isminin anılması, bunda katkıyı kim koyuyorsa, katkıyı, desteği kim veriyorsa her birisine ben buradan sonsuz şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Son söz olarak da diyorum ki teşekkürler Savaş Buyurman diyorum. Önümüzdeki günlerde yapacağınız faaliyetlerde birlikte, hep birlikte elimizden geldiğince destek vermeye hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Ve bu tür yayınlarımız önümüzdeki günlerde devam edecek. Günlük olayları burada bu şekilde size reji sistemimiz üzerinden canlı yayınlarla ana haber bültenini izliyormuşsunuz şeklinde sizlere elimizden geldiğince sunmaya ve sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Bunlar daha başlangıç diyebilirim çünkü daha yeni yeni cihazları çözmeye çalışıyoruz. Ama siz de çevrenizde, bulunduğunuz bölgelerde önem arz ettiğini düşündüğünüz videoları, görüntüleri bizlerle paylaşmanız durumunda biz de burada onlara yer vermeyi taahhüt ediyoruz. Bu yayın şu anda YouTube ve Facebook'ta eş zamanlı olarak yayınlandı. Önümüzdeki günlerde YouTube, Facebook ve Instagram'da aynı zamanda eş zamanlı olarak bu yayınlar yapılacak. Verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Sayfamızı takibe alın. Kanal 74'ü, YouTube, Facebook ve Instagram sayfalarımızı ve yayınımızda paylaşırsanız bize çok büyük bir katkı ve destek vermiş olacaksınız diyorum. Ve yayınımı burada sonlandırıyorum efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.